Altın kırmızı kore ginsengi, glukosamin, saponin, kalsiyum, magnezyum, potasyum, gümüş iyonları, germanyum ve transdermal dalga teknolojisi bileşenlerinden oluşan bant, vücudun kendi kendisini tedavi ederek sağlığına ve şifaya kavuşmasını sağlar.
Ciddi şekilde boyun fıtığım vardı. İki taraflı, sağ ve sol, bir de boyunda düzleşme vardı. E, denedim ve ilk defa o gece ben rahat uyudum.
Ben lezyon hastasıyım. Guatr ses tellerime baskı yapıyordu. Sonra ben bu bantı taktıktan sonra iki üç gün geçmedi ki sesim açılmaya başladı.
Ani bir hareketten sonra belimde kayma meydana geldi. dört ve beşinci disk e, deforme olmuştu. Ben üç ay doğrulamadım. E, iki büklüm bir şekilde hayatımı sürdürmek zorunda kaldım. Araç kullanmam gerekiyordu. Araca bırakın kullanmayı, araca oturamaz durumdaydım. Şu anda bant kullanıyorum. Ben hiç inanmadım ona. Ama bir aydır kullanıyorum. Şu anda belimde korse yok. Şu anda ayakta olmamam gerekiyor. Ayaktayım.
Bronşlarım çok şekil, kötü şekilde dolmuş ve komasına girmişim. Orada verilen müdahalede kortizon alıyorum. Kortizon alınca benim şekerim dört yüzleri buluyor. Artık hayat daha da çekilmez hale alıyor. Daha sonra kullanmaya başladım. Bir bant, iki bant ve üçüncü bantta bir an boşluğuma gelmiş ve sırt üstü kanepeye uzanmışım. Bir on dakika sonra hayır diyorum. Nasıl olur ya, benim sırtımdaki ağrı yok. Hiçbir yerim sıkışmıyor.
on beş on yedi yıldır e, bel fıtığı rahatsızlığım vardı. üç ayda bir, iki ayda bir yine tutulmalarım, yine kortizonlar, yine kas gevşeticileri. E, tekrar başa döndüm. Şu an üç aydır kullanıyorum ama içinde hani çok iyiyim. Belim çok iyi. Ben gece yatakta her döndüğüm zaman belim değişime uyanıyordum.
Bel açılması denildiğin, denilen Becky instabiliteyle başladı. Daha sonra kollarımı e, ve omuzlarımdan başlayan bir ağrıyla sinir sıkışması, bunun akabinde gelen denge bozukluğu, Meniere artı fibromiyalji. Daha kırklı yaşlardayım ama yatağa bağımlı oluyorum. Ve bir ayın sonunda yeminle söyleyebilirim ki ben kendimi yirmili yaşlarımda hissettim. Tam